Diyorlar. Aa benim
Ee, şu an
Sibis.
second sea'ye attı, hay amını sikeyim böyle oyunun.
Gibi gibi.
<laughs> Bir dakika lan, ikincisi de V I P'ye mi atıyor?
Hayır, ben ikincisiyle girdiğimde V I P'de değilim.
Ya da
Ha.
oyun ya.
Aa, C B Start.
V I P mi attı Deniz? Demir. Eli dediniz ya. D K.
Hayır atmadı diyorum ya. Çöp oyun dedim hatta.
Ha. Ah be.
Gelin şöyle kalbini alalım. <clears throat> Ben alamadım.
aa Magu Magu çıktı bir
Aa,
Aa, ha,
tane.
almışım.
sonunda.
Mago mago mu?
Beleş Magu.
Ama bu sefer gerçekten kalbini almışım.
Sardı.
Aa Magu Magu çıktı. Beleş Magu.
Testy bunun kalbini ne yapıyoruz?
Beleş Magu.
Ee,
Ama bu sefer gerçekten kalbini. Hı?
Sardı.
Evet ben bir buggy'ye gidip geliyorum.
Testy. Hı?
Dur bekle.
Evet ben bir buggy'ye gidip geliyorum.
Testy. Hı?
Dur bekle.
Evet ben bir buggy'ye gidip geliyorum.
Testy.
Dur bekle.
Evet ben bir buggy'ye gidip geliyorum.
Testy.
Başka Arda var mı sence?
Hı, geldim arkadaşlar.
Var.
Hoş geldin kanka. Ben şuna bir C atıyorum. Hadi görüşürüz.
Testy.
Hı.
Başka Arda var mı
Av doğdu beyler,
C B Start'ı
sence?
geleceğiniz mi?
Geldim arkadaşlar.
ne yapacağım?
Arda kaç level Testy biliyor musun?
Kim?
Arda.
Arda Tuna mı?
O Rüzgar. Rüzgar gördüm seni.
Diğer Arda.
Arda Tuna yani.
Arda.
Hangi Arda?
Arda. Diğer Arda dediğime göre Arda Tuna dışında kaç Arda var?
mister F.
Of burada bir Mogu
Evet.
Hayır beni demiyor.
var.
Kaç
Diğer
üç yüzlerde bir şey
level?
Arda'yı diyor.
galiba.
Başka bir Arda diyor.
Kaç level mister
Ne oldu lan bana bu kadar?
F? Kaç level Testy?
Hangi
Ne bileyim oğlum ben.
Cevaplamıyor da maymun olduğu için.
orospu evladı o?
Ben
One tap yiyeceğim birazdan. Al hadi kolay gelsin.
Kanka bir şey diyeceğim.
İşte vurmayacak galiba
yo one tap yemedim.
Fishman
Allah bak.
beş K vurdu.
Fishman upgrade değil
Kesecek mi?
Ay yedi K mı kaç?
mi? C B Start'la.
Lava geliyorsunuz mu biz kesek mi?
Ben Love'dayım. Ha şey. Eee, Love ben bir tık bana şey vermiyor.
Ha öbür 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 la Magma. N L
Enel.
Ne doğdu?
Skype'ya. N L levelim yetmiyor benim, altı yüz level değilim.
Enel Enel.
Aa Ace tamam.
Ben Enel'e gidiyorum. Ace'e gidin oğlum.
Tamam benim bosslar doğdu, ben kendi bosslar.
Enel gidiyorum ben valla.
Buggy'yle.
Kanka
N L ve Ace mi
İşte
Fishman
doğdu sadece?
beklesene yine de.
V iki yaptım ne işe yaradı?
N L kaç level? Rüzgar N L kaç level?
Ee, altı yüz elli.
altı yüz elli, altı yüz, altı yüz ya da altı yüz elli.
Evet, altı yüz elli.
Hele beni de beklesene, vurma yine la.
N L'e vurmayacağım ben ya. Ben gitmiyorum zaten N'e.
Ya ananı satayım ya.
N L gereksiz ya.
Evet. The Ace is
Bite'a dedim, Bite'a.
Evet evet vurmayacağım şimdi bekle.
real.
Bu Ito yukarı doğru swing atmıyor mu ya?
Bounty'mi aldım.
Deniz kanka şunu arkadan açsan ya.
Şimdi buggy'yi keseceğim ha.
Sen de.
Dur bir dakika, şu an
Kanka lavı
Ace'den çop çıktı.
yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Nesire sen de.
öldürmeyin.
D K sen açamazsın herhalde.
Sea Beast. D K geldin mi?
Rüzgar ne attı bana? C P S yayını.
Ben buna tek atarım, sen vur bir tane.
Herkes gelsin.
Tamam.
C B şurada. Tamam. Lan oha, ne oldu?
Oğlum lavı öldürdünüz mü siz?
Sağ ol.
Lava öldürdü D K kimse gelmediği için.
Kanka kimse gelmedi vallahi, ben iki dakika bekledim.
Evet. Sea Beast nerede? Wastelands tarafı mı?
Ay, direkt Wastelands.
Okey.
Hatta dedim lava gelecek var mı dedim, kimse gelmedi.
Ben geliyordum ya.
Yapacak bir şey yok hocam.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Hı.
Fishman V iki ne işe yarıyor?
İşte geliyorum bu arada.
Tamam, ben bir kez vurdum, C B'si bıraktım zaten.
İşte statlarını yükseltiyor işte.
<laughs> Yarı can o sırada.
Testy Fishman V iki ne işe yarıyor?
Çok çok vurmamış.
Yok lan, bir tek Z'ye bastım yani, bir şey olmaz.
Vur oğlum. Yarı can bırak.
O Doglu kim?
Bu şey D K'da da şey var, Shiny Ito var. O da fazla vuruyor.
Oo. Ben
Ananın amı.
Bu Mochi Mochi kim?
Mochi, Mochi benim.
Bekle geliyorum arkandan.
Sea Beast. Rüzgar geldim.
Ben Shiny Mochi istiyorum.
Sea Beast'e.
İşte neyle vuracağım oğlum ben?
Vurmayın. Ne olur. Hitbox'ını bulmak istiyorum.
Kanka şey hitbox'ını ultinle bulabilirsin.
Lütfen. Adamımsınız. Aynen.
Yanına kanka bak, altına gir, fishman misin sen D K?
Önce.
Hayır.
Ha, o zaman hiçbir şey yapamazsın sen C B'se geçmiyor.
Ha işte tamam.
Vurdum tamam. Vurdum ki.
Ha, tamam, vurdun mu?
Ameyo mama.
Allah ki ama yo mama.
Herkes vurdu mu?
Burada.
Ben vurdum.
Ben vurmadım.
Evet.
Burada.
Ben vurdum vurdum.
C.
Alın hocam, vuruyorum, alın hocam.
O.
Hocam alın hocam.
Alın hocam, alın hocam, alın hocam, alın hocam.
Aşağı iki olan yok mu ya?
Alın hocam.
Adam eridi kanka bir tık.
Shiny ikin var mı?
Shiny neyim var mı?
Gene C B Start çıktı lan.
Ki.
Aa, Mochi Mochi çıktı.
Şşş.
Denobite'in şeyi.
Evet.
Aa, ver bana.
Güzel bence.
Ee, Deno...
Ha, boss kesmek için ya. Başka hiçbir işe yaramıyor.
O boss ama evet. Tamamen boss kanka. Boss kesmeyeceksen, kasılacaksan hiç hayatta alma.
Evet, Fishman V üç var mı Testy? Fishman V üç.
Yok.
Ben sto stoklayayım o zaman. Yüksek level olduğumda şey yaparım.
E, fark etmez, hep istediğin. Yüksek level olma ben de verebilirim.
Ee,
Rüzgar en iyi fruit geldi.
<laughs> beş yüz tane var zaten.
Neredesin?
Rüzgar, ee, Rüzgar
Oo!
Ne geldi?
neredesin? Rüzgar neredesin?
Suke.
Tüke çıktı.
Rüzgar neredesin?
Hayır! Y- yanlışlıkla drop bastım. Eat diyecektim.
Hahaha, artık Suke benim.
Rüzgar. Rüzgar.
Efendim.
Ya şu çöpleri atayım bari.
Al.
Yok lan, ben Zushi'yi ne yapacağım oğlum?
Al.
Zushi gereksiz, boşver.
Ben de şu çöpleri atayım ya.
Tamam.
Bu ne çöp?
Ee, Zushi'ye ben de attım çöpümü.
Şu mochiyi de atayım.
De arkadaşlar size özelden attığım şey arkadan açsanıza.
Ne?
Mochi Mochi Store.
Store.
Hayatta açmam.
Dın. Her yerde meyve var.
Aga be. Neyse, ayıp ediyorum.
O.
Kanka Fishman V iki ne işe yarıyor?
Dızladım. Hiye hiye bu.
Güzel şarkıydı aslında.
Şarkı değil kanka, yayın ama sen bilirsin.
Hiye hiye. Direkt, direkt denize atıldı.
Eee, yemedi yemedi hocam.
Testy.
Efendim.
Fishman V iki ne işe yarıyor?
Hiçbir şey yaramıyor. Fishman ve X sadece.
E Rüzgar bana niye yaptırıyorsun o zaman?
Ha? Şaka lan şaka, bir şey yarıyor da ben de bilmiyorum.
Oğlum işte daha statlar artıyor ya işte oğlum, sormayın ya.
Ha, statlar artıyor. Vay.
Daha çok vuruyormuş falan işte.
Mırhıt sen ne yapıyorsun burada?
Fishman'ın statları artıyor.
Aha, Whitebeard.
Ne doğru? Whitebeard.
White Beard is... Rüzgar White Beard kaç level? bin yüz mü?
The One Piece is
Öyle bir şey bin
Hayır, dokuz yüz
real.
dokuz yüz.
mü? dokuz yüz mü?
Aa damn. Ben sekiz yüz kırkım.
sekiz yüz mü ne? sekiz yüz de olabilir. Gel, gel vur yine de.
Aynen aynen, yine de vuracağım. İyi vuruyorum ben çünkü.
Bin diye hatırlıyorum Whitebeard'ı.
Ama ama ben de beş yüz kırk dokuz level.
Değil oğlum, bir siktir git amına koyayım.
Bin değil oğlum, aptallaşma.
Bana ver.
Ha ben beş yüz kırk dokuz level.
Oha, o ne biçim hasar?
Valla
Neyse gelip C
Bekle
ben altı buçuk
basayım.
bekle salın.
milyon vurdum. altı buçuk milyon vurdum hocam, gerisi sizde bence, değil mi?
Dur dur.
Tabii efendim.
Öyle mi olsun? Tamam hadi ben de vurayım.
Kesme be.
Hadi ben de vurayım. Hadi ben de vurayım.
Bir C basayım yine de, bir C basayım dur.
Hadi ben de vuruyorum arkadaşlar.
Bastım. Tamam bastım.
The One Piece is real.
Abi The One Piece gerçek.
Oh on milyon hasar. Oh on milyon.
Tek parça gerçek.
Ben iki milyonlarda seyir ediyorum valla.
Hadi hocam.
Ben şu an bir on milyon vurmuşumdur toplam.
Bir parça gerçek.
Ha on bir, on iki milyonu ben daha yeni vurdum D K.
<laughs> Bir parça gerçek.
E sen bir süre vurmadın ya.
Ha doğru.
Bir parça gerçek. Allah uçuyorum.
Adamın içine girdim, J bastım, tüm skill'lerimi spamladım valla.
Of of. Yanda kestiğim bebelerin X P'leri geldi.
Big boy. Big boy white beard.
Of, White Beard is real. Bir parça çakma.
Ne?
Bir parça is fake.
Kardeşim Whitebeard'ı kırk kez, kırk kez kesersen ne olur?
Ebesinden olmuş.
kırk kez kesmiş olur.
Ne olacak? kırk kez getiriyor musun?
Bir parça kırk yapar.
Getirin bunu. Getiremediniz.
Bana
Aa,
Nereye getirelim?
gelme.
ultimi yemedi amına koyayım ya.
Şöyle o merak
The One Piece Israel.
Hadi öldürdüm.
Of bayağı geldi yani öyle böyle.
Öldü. Aa geldi bana. Ö- ödül geldi.
Bana gelmedi. O bu ne?
sekiz yüz seviye.
Yerde yanan taş var.
Beyler Ito isteyen var mı?
Çop çop.
Ito ben
Ben
Normal ito.
isterim ben. Bana ver.
Aa, kişi Sea Beast.
Sea Beast. Uçtum.
Sea Beast.
bana bana
Ver D K ver.
A şeyde
verebilirsin kardeşim.
Hayır
Ben
şeyde. Evet.
vermeyecektim, şaka yaptım.
Ah be abi.
O ne oğlum, gökyüzüne gökyüzüne
Esnaf.
D K uçuyor kanka.
ağ atan Spiderman var.
Adam
Abi ben
Kanka.
uçuyor.
Spider-Man, ben Spider-Man birden geldim kanka.
<laughs> Bekleyin.
Kanka adam bu
Amazing Spider-Man bir.
Lütfen vurmayın. Adamın hitbox'unu bulmak istiyorum.
şey şey ağ atılacak bir yer yok ama ağ
Ben yakarım kanka, ben yakıyorum.
adamın hitbox'u burada bak Deno.
Tamam. Tamam sen yak sen yak.
Bak tam burada.
Al yaktım.
Nerede? Tam adamımsın.
gördüm.
Benim de vurmam gerekiyor da bir öldürmeseniz ya.
Bir parça is İsrail.
Aha T V start.
Ba altı milyon.
Hocam.
Blizzard is not real.
Değil. Altı.
Herkes vurdu mu?
Bir durun vurmayın. Bir vurun. Bir vurmayın dur.
Oğlum ben zaten çok vurmuyorum.
Bir vurun bir vurmayın.
Bir vurma yine de dur.
Lan dünya aşağısına düştüm.
Hala vuruyorsunuz, maymun musunuz siz kardeşim ya?
Evet.
Sen maymun musun kardeşim?
E, tamam. Vurmayayım hadi.
Sen maymun musun? Vur.
Yani sorunun mu var kardeşim maymunlarla?
Şu O P kullanan.
Dur vurdum.
Ha, evet hangi gayse.
Asıl maymun O P kullanan kanka.
Böyle.
Ben vurmuyor, vuramıyorum ki yarım saattir kanka.
İşte O P'nin kullanmanın
O yüzden zaten O P kötü.
One is isn't.
zararları kanka. Ito'dan daha zor vurursun.
Allah bir tur daha aldım.
Mera çık.
Of. Magu Magu çıktı ve Magu Magu çıktı ve öldüm.
Mera çıktı.
Arkadaşlar beleş fruit dağıtıyorum. Buyurun.
Bir sene.
Rüzgar Mera istiyorsan vereyim.
Buyurun.
Mera yok oğlum, ben bak bana Legendary Fruit
Buyurun.
Hepsini alıp ne olduğuna bakacağım.
vermeyin bak. sekizinci kez söylüyorum.
Of zor be. Kapı be. Spin be. Mera mera ateş değil mi?
Bu buraya niye kanka Testy.
Evet ateş.
Her a, şeye gelmiyorsunuz mu?
Efendim.
Ice Adler'a.
Güneşin buraya girmiş kanka, çıkarmayı düşünüyor musun?
Geliyoruz geliyoruz. Aokiji değil mi?
Aynen.
Ee, kaç level o?
Ya hayat ya.
Aokiji mi?
beş yüz.
Alabilirsin Ersan.
B K.
Ersan.
Evet.
Evet, altı yüz,
Okey okey geliyorum.
Av Aokiji kaç level?
Ee, beş beş yüz.
beş yüz dedim ya.
Aa tamam. Nerede o?
beş yüz ya da dört yüz elli.
Bu çocuğu.
İkisinden biri.
beş
beş yüz beş yüz.
Tek mi attı?
yüz bu arada.
Nereden vurdum sana?
Ne?
Nasıl görüyorsun beni?
Dur dur. Ben de geleceğim.
Kanka o kişi görüyor. Eğer Hot and Cold odasının kolundaysan her yerden görüyor.
O göremiyor kanka.
Şşt, dur ben de.
Rüzgar
Ben de geleceğim.
Bazen görüyor kanka.
beni izle.
Yukarıdan göremiyor kanka. Yukarıdaysan
Shrimp
Ha evet evet
göremiyor seni.
zamanı.
Testi.
yukarıdan göremiyor. O başka bir şey.
Kesmeyin.
Ben vurdum işte.
Ben işte bir vuruş atacağım. Zaten öldürürüm herhalde.
Kesmeyin.
Niye satayım? Oğlum ne yaptınız adama?
Tamam ben bir beş milyon vurdum bıraktım.
Kesmeyin.
beş milyon vurdum bıraktım arkadaşlar. Sakin.
Ben de bir tane bir milyon vurdum sonra öldüm.
Abi kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Bir parça İsrail.
Ya ben Shiny iki istiyorum.
C.
Shiny Ito çöp ya.
Amca amca bana ne geliyor?
Ito çöp kanka direkt. Sadece Shiny Ito olsa yeter.
Lan İsrail.
Abi nereye götürüyorsunuz adamı ya? Adamlar aldı götürüyor adamı. Adam nerede?
Ortada.
Ee, vurmayan kim var?
Ha?
Herkes vurdu.
Herkes vurdu ya herkes.
Kesme.
C'ye bastım, içine dalıyorum.
Ben de J'ye basıp geliyorum ya. O neymiş? Aa, go! Cooldown'daymış. Yarı yolda fark ettim.
Aa!
Denobite Space.
Bitti. C bitti. Bayağı vurdum ama. Miyavkın kılıcı.
Ee, kesebildi, kesemem.
Adamı eriten kim?
Ben ben.
Mi, yine Miyavkın kılıcı dedim yanlışlıkla.
Deniz sence kim olabilir adamı eriten? Saniyede dört milyon vurabilen.
Allah Allah.
<laughs> Bir düşünelim öyle bir.
Abi O P kullanan kim? Hangi maymun o?
Ya kanka O P'nin kötü olduğunu söylüyorum.
Ben ben.
Hala adam kullanıyor ya.
Kanka O P'nin başını A yaparsan A P maymun oluyor zaten.
Of. Bir anda üç milyon vurunca adam olur gibi.
Zushi Mochi. Mochi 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 Mochi.
Maguma Mag hiye hiye ne? Buz değil mi?
Evet.
Nick küçük isteyen var mı?
Ver ben sorularım.
Deno Deno.
Mythical Fruit
Ha.
Deno Deno.
sorulanır.
Ha.
Çöp fur- şey şey o kulenin üstüne gel.
Gel Deniz gel. Buraya gel.
Kulenin üstüne gel.
Rüzgar gel kulenin üstüne.
Ne varmış kulenin üstünde?
Kulenin şey öbür öbür öbürü öbürü.
Burada Aokiji var.
Ha.
Bunu niye kesmediniz?
Keseceğiz şimdi.
Neyi var?
Şey şey bak.
Akainu. Aha.
Mochi Mochi.
Dur dur bak Rüzgar. Dream On. Şey şey Kratos.
Rüzgar.
Tamam bir şey olmaz kanka, dur gel sen.
Deno Bay.
Şeye gel. Blackbeard'ın oraya gel.
Deno Deno Deno.
Tek gel.
Blackbeard.
Ya Dream On ne ya? Hadi geç oğlum.
Blackbeard'a gidiyorum ben.
Benim Blackbeard kaç level?
D K bir kez vur, başka vurma. Adamlar da gelsin.
Blackbeard sekiz yüz ya da dokuz yüz.
Ya ha.
Lütfen sekiz yüz olsun.
Black, Whitebeard'den aldın mı Deniz?
White birden aldım.
Tamam, ikisi de aynı levelde diye biliyorum.
Okey. Rüzgar Zushi ile Mochi çıktı.
Luck.
Bir kez vurun bırakın bak arkadaşlar, bir kez vurun bırakın.
Storelar mısın?
Daha çok vuranı öldürürüm.
Bir kez vurdum bıraktım.
Ben de bir
Bir kez vurdum elledim bıraktım.
Evet.
Ben de bir kez Z attım. Tamam, ben de bıraktım. Zaten sonra ben tekleyeceğim.
Tamam. Daha sonra.
D K ile ben tekleyeceğiz.
Çok vuran benim galiba şu an.
Ee, Rüzgar.
Ya ben üç yüz K vurdum bıraktım kanka.
Ben teklemeyeyim mi?
Ben bir milyon vurdum.
Güzel.
Ben de bir beş milyon falan var.
Bu adam.
Herkes vurdu mu?
Evet.
Evet.
Tamam hadi tekle D K.
Elleyin Blackbeard'ı.
Ebesin namı. Adam, adama ne oldu beyler?
<laughs>
Adama bir şey oldu beyler.
Of Sea Beast ama nerede?
E, hemen yanımızda beyler.
Poneglyph Chipper diye bir şey çıktı, bu ne?
Ne?
Rüzgar bir şey çıkmadı.
Poneglyph bir şey Chipper.
Ha işte o bak şu arkandaki mor şey var ya, bak şuraya bak, şurada. Şurada.
Ne, nerede?
Şurada bak, görünüş attım. O tarafa git, mor bir şey var bak.
The
E sonra ne olacak?
Ona tıklayacaksın işte, max statın üç bin üç yüz elli olacak.
Oh my god.
Herkes vurdu mu?
Biri şunu
Vurdum.
Vurdum.
yakabilir mi? Heh, tamam sağ olun.
Kayuni'ye gidiyorum ben beyler. Herkes vurmuş muydu ona?
Vurduk.
Bu adam ne oldu şimdi?
Hayır ben vurmadım.
Ha.
Dur ben Akainu'ya geliyorum kanka.
Dream Dream on.
iki bin beş yüz olacak diyor.
Bekle.
Hayır hayır, o iki bin beş yüzden yükseltiyor, merak etme. Oğlum beni de bekle D K.
Tamam ya öldürmeyeceğiz.
Akainu'ya ben de vuruyorum.
You feel
Ben de vuruyorum dur.
Dreaming on, dreaming
stronger.
Gelmek üzereyim D K bekle.
Ama stat pointlerim
Luffy never dies.
Tamam ya öldürmüyoruz amına koyayım ya.
resetlendi.
Tamam.
Yummy yummy ne?
C B Start ne yapıyor?
Ha sana geldim. yüz milyon var mı?
Ha.
yüz milyon.
iki yüz milyonlar.
Tamam, reisin ne?
Ee, human.
Ha aga be.
Oo.
Git human'ı bari yükselt, belki bir şey oluyordur.
<laughs>
C B az önce az önce kestiğimiz C B'leri vardı ya.
Hı hı.
Ona git.
Res, sen ne yapıyorsun?
Seni.
Oradan bir tane adam var. O adama tıkla konuş işte. Senin reisini belki yapıyor.
La vurun artık adama.
Ben vurdum.
Çeyrek canını bıraktım adamın.
Vurdum vurdum. Vurdum vurdum.
Vurdunuz mu? Tamam.
Dem- demir vurmadı ama sen bilirsin kanka.
Vurdu oğlum, vurdum dedi.
Neye?
Ha, vurdu mu?
Vurdum dedi o.
Ne C B mi?
Hayır, Akuni, Aka, Aka, Akayuni'ye vurdum dedin ya.
Ha evet. Aa Gomu Gomu no Mi çıktı. Ya çık kötüdür ki.
Kanka çok işine yaradı. Nasıl yaptın bunu?
Ben Race Reload kullanıyorum o zaman.
Kizaru, aha benim en çok işime yarayacak boss.
Kizaru.
Dur
Başka
Kizaru kaç
ben
bir oyun
level?
human upgrade diyeceğim.
gireceğinizde beni çekersin.
De, Aze gelsene sen de,
Ben çekeriz.
Kizaru kaç level?
ben sana Yuki vereyim. Mythical Fruit.
Rüzgar, Rüzgar, Rüzgar. Kizaru kaç level? Nerede?
Ee, bilmiyorum. Ama şeyden daha az, Blackbeard'dan.
Aa, testten daha hızlıyım.
Neyse kısa bir süre gireyim. Beğenirsem kalırım, beğenmezsem kalırım.
<laughs> Cenobite'a bak, çocuk elinde bir şey tut.
Yenmezsin kanka.
Aa, level'ın kanka rüzgar rüzgar rüzgar.
Testy gelsen Nick Q vereyim ben. Nick Q.
Rüzgar.
bin yüz level istiyor.
Evet, bin yüz level istiyor.
Tamam, ben Cenobite'ı takip
Biz
Ne ara
ediyorum.
artı ne yapabiliyorum
çok iyi
Arkadaşlar yarı canı kaldı.
kanka?
oldu lan, en son J
Çabuk olun.
Hey, bir dakika dur.
Geliyor.
Ben hala vuruyorum amına koyayım.
Kanka ben vuruyorum çünkü çok fazla öldürüyor. Öldürüyor demeyeyim de çok vuruyor.
Hocam bir parça İsrail geldim. C.
Vallahi üç milyon falan vurdum. Test, ay, Cenobite ben sen vurmadın.
Ay karşı Vampir İsrail.
Kanka ben on beş milyon falan vurmuşumdur herhalde.
Cenobite vurmuş. Tamam go.
<laughs> Go mu?
Öldür.
Go demen yeter.
Öldür öldür.
Ya oynadım aga.
bu oyun ne lan?
Beyler ben öldüm.
Ananı satayım.
Öldürdün mü?
Öldüremedim mi o beni öldürüyor, dur.
<laughs> A Z'nin yanına gideceğim.
Heh tamam geldim. Azen'in yanına mı? Ben veririm ona Mythical Fruit, bekleyin.
Yuki ver Aze'ye.
Oğlum D K Zoru'yu kesmemde yardım etseydin keşke.
O vereyim mi ben A Z'ye? Ben öldüm.
Evet.
Öldün mü?
E yokmuş. Heh.
Ben ediyorum yardım. Merak etme.
Tamam girim lan. Evet.
Selamun aleyküm.
C bir gelsin
Evet, A Z'ye baktım.
Kanka Nick Q
İyi,
göreceğim ben seni dayı.
gitti.
yumruklar. Helal lan sana.
Olmaz.
Of, rüzgarı buldum. Ha bir dakika.
Ya aman be, at şu özellikleri ölsün işte adam, daha ne ya.
Ha girim ki lan.
Öl artık lan.
Rüzgar.
Bu boss görevi kanka.
Rüzgar.
Şuradan alacağım.
Rüzgar.
Aa Mochi çıktı. O, o
Bundan alacağım.
Aa.
Opeyli Mochi.
Oha, Nick Q çıktı.
Zushi ile Mera çıktı.
Kötü. <laughs> Aga be Deniz.
Zushi şey.
Demir.
Rüzgar.
Oğlum Türklerle böyle çıktı.
Efendim?
Daha kötü.
Kanka üç bin üç yüz otuz üç kendin var mı?
Hayır.
Kanka e, şey Halloween e, Soul Fruit'i var.
Kanka o skinny kanka ve inanılmaz yani daha da güçlü oluyor.
Hepsini öldürdüm.
Eğer kasabilirsem bu kadar kendi alacağım.
Kendi kendine mi kasacaksın?
Kanka
Rüzgar.
Ha D K.
kendi işte.
Gittim gittim fruit bag aldım.
Sana da geliyor ya. Kendin savaş.
E, Rüzgar. Rüzgar şu e, sonsuz zıplamanı sağlayan şey ne kadar ve nerede?
Hı, efendim. Sonsuz değil de.
Çok ucuz kanka.
Ee, bir tane dağda
Ya
Çok ucuz.
kanka yirmi bin.
Daha da aynen. yirmi bin mi ne? otuz bin mi ne?
Soru kaç para soru?
birkaç tane daha var.
Soru da biraz pahalı. Ben bu arada sorunu V iki yapmayı bulmuşum. Böyle bak. Biraz daha uzağa gidiyor.
O ey. Ha.
Ama, ama şöyle bir sıkıntı var ki Q daha uzağa gidiyor.
Soru ne kadar? Soru ne kadar? Alırım ben.
Evet, Q daha iyi oğlum.
Çöp ya.
Aze gel gel. Aze gel. Aze bak.
Rüzgar hangi dağ?
Heh, gel. Takip et beni gel.
Yolun ortasında bir tane olması lazım.
Gel.
Ben Shanks geldi buraya beyler.
Bana ne?
Testy soru
Shanks'ım ben.
Bana ne?
ne, ne, nereden alınıyor?
Kim yok benim? Bana haki alsak ya testi.
Ah.
J, senin H'nin yok mu?
Benim de
H'ye bas bakayım.
Yok.
Tamam.
Aga be oğlum.
Oha.
Şey bak, bunun sağında bir tane duvar olması lazım. Neresindeydi? Ha bak şurada bak.
Rüzgar.
Şuraya gidiyorsun alt katında.
Nerede?
Kardeşim bana siz gene verdiniz mi like'ı?
Bu tarafında.
Rüzgar dağ arıyorum.
Onun C özelliği olması lazım.
Aa şurada.
C, hayır bak C.
Evet var.
Stamina ver biraz.
Neredesiniz siz?
Stamina ver, kullan onu.
Rokushiki'ye gidiyorum ben.
Aha.
E değil de abi bir dakika dur.
Aha.
Allahu Ekber.
Reset.
Bir dakika.
Kaç level? Shanks kaç level?
Bir.
Shanks kaç?
Kanka çok level çok. Siz vuramıyorsunuz.
iki yüz kanka.
Onda, ondan çok eminim.
bin iki yüz ya da bin yüz.
Ondan çok eminim, çok level.
iki yüz ya da bin yüz. Kanka beni beklesene, ben de geleyim.
Oğlum Shanks'ı o kadar hızlı öldüremem.
Aze.
Gelişte bir C B'ste de vuracağım.
Dur ben de vurayım bari Shanks'e.
Pikachu var neden böyle? Abi Pikachu var alıp yumruk atıyorum. Ha. Böyle kalitesiz bir oyun yapma.
Ya Pik Pika Sword çöp. Onu boş ver.
Evet evet. Sword'u boş ver.
Boş.
Osman dünyanın en kötü kılıcı.
Ben Sea Beast kesiyorum valla.
Nasıl söyleyeyim? Bekle
C B'ste vurdum.
Abi neyi nereden veriyorlar?
ben kalbini alayım test şey için.
X'e gidiyorum.
Ha buradan.
Vallahi ben e, çeyrek
Hepsini senden var.
Alamam.
canını vurmuşum kanka şeyin.
<laughs>
Thanks.
<laughs>
Kılıcın, işte kendi kılıcınla sana vurmaya geldim.
Oh dört milyonu vurdum.
Öl geber. Katakuri mi?
Katakuri.
Kakuri mi?
Ona en son ilk Shanks arkadaşlar, V I P'deyiz.
Ne Katakuri mi?
Başkaları almıyor bossları. Sakince oynayabiliyoruz.
Ne Katakuri? Bo boş ver boş ver. Sevinmemiz lazım.
Tamam sevinek.
Tamam hadi sen de sevin.
Ben özellik atınca canımı yeniliyorum lan.
Oo Katakuri nasıl yaptın?
Oo Katakuri oha.
Helal koç be. Hop Shanks on milyon vurdum yuh.
Oha. Bir bok kazanmıyorum Katakuri'den. Oha.
Bakalım C'miz neymiş?
Amına koyayım senin Shanks.
Kanka yayındayız.
Rüzgar ben yarım saat sonra geliyorum.
Abi neden bu kadar pingli ya soru?
Ağlayın. <laughs> Bilmiyorum valla.
Rüzgar yarım saate geliyorum.
Tamam. Hop tut hoppa.
Sesi bunun böyle C, C taraması elli yıl sürüyor lan.
C çöp zaten, sen T'yi kullanacaksın, T'yi.
Kanka o onu, onu kullanma, onu kullanma. O boss kesmek için kanka. Arkadaşlar gelin, vurma adama, vurma adama, vurma adama, vurma adama.
T T T.
Ya benim T'm uçma.
Kalbini alayım mı? Kalbini alayım mı?
Tamam yap yap.
Ben nasıl T uçma?
Y K
Vurayım mı?
R o
Vurayım mı?
Katakuri'ye geleceğim.
zaman.
Hadi vurayım bir tane.
Evet R. Ama olan bin stamina istiyor.
Kalbi gidecek. Vurdum.
Benim o kadar staminam mı var?
üç milyon vurdum ben.
Oğlum adam nerede?
Vuramadım. Ben vuramadım.
Şuradaydı en son. Lan.
Ah beş. Bir de keşke.
Oğlum ben bir tane kol girdi az önce. Kimin koluydu o?
Beyler Sea Beast ölmek üzere ama.
Kanka C B'si öldürmeyin lan, dur ben vurmadım daha ona.
E.
Dur bekle canına bir bakayım ona göre konuşayım.
Abi alamadım.
Hayır, gelme bana.
Aa yarı canda yarı canda tamam yarı canda daha bir şey yok.
Yardım lazım. O adam üç yüz altmış attırıyor bana.
Ben Soul'u snatchliyorum o adamdan, sorun yok.
Gaman lan!
O P kullanan bir tane maymun var.
Evet. Bayağı vuruyor gördüm.
Yine öldüm ya. Hep ben ölüyorum kardeşim ya.
Hadi tek diyek var ya. Öl. Öyle de öl. Öyle zorlama.
Ben senin yanına gidiyorum.
Öldü.
O Magu ve Mera.
Aa, aksak aksak soru geldi.
Ha evet evet. Ondan ondan evet, iyi iyi. Güzel.
O neymiş?
Bir de konuşabilse keşke.
C B'ste vurun arkadaşlar.
Geliyorum.
Dur geliyorum.
yüzde otuzda.
Aze Aze bak şimdi. Ee, senin R ne R?
Ne bileyim bana, biraz manam yetmiyor ki.
Sağda yazıyor ya amına koyayım.
İyi mi? Ama bir şeylere dönemiyorum.
Bekleyin oğlum, C V'si öldürmeyin.
Kanka bak senin en çok stamina isteyen yeteneğin e, çoklu alan vuruyor ve bayağı O P.
yüzde otuzda kanka.
Tamam mı?
Kaç canı var?
Kardeşim anlık şey işte daha.
yüzde yirmide daha vurmayın, daha vurmayın. yüzde
Tamam, onu kim
Değil.
yirmi herkes vursun.
öldürürse öldürsün bu arada, ben öldürmeyeceğim.
Değil.
Şu an.
Herkes vursun.
Em, Elemental Battlegrounds'daki mantık
Tamam ben vurdum.
Yar- yardım edeyim.
oğlum işte.
Yardım ettim.
D K Elemental Battlegrounds'daki mantıktan işte. Canım çekti şimdi. Gerek mi bundan sonra Elemental?
Hayır.
Niye korktun mu?
Öldürüyor musunuz mu?
İsmi yok ya.
Öldürelim oğlum, bu bayağı kaldı mı ki?
Bu oyundan da çıkasım var ama oyuna da giresim yok.
Akoynu'ya giden D K mı? Evet.
Sence?
Hayır değil. Öyle mi? Öyle.
Ben Akainu'yu kesiyorum.
Ben de geldim. Ne haber?
Oğlum C'yi atıyorum manam oluyor lan zaten
Hop C V'si
Dur lan, geç kaldım.
C bitene kadar.
hazır mısın? Bam. Ama bunu az vurdu ya. Bunun canı az yani. Ya, hayallerim yıkıldı.
Ka
Çok hızlı öldü lan.
Tamam bro.
Testim benim bu C her zaman bosslara tek mi atıyor?
başkaları da vuracaktı.
Kanka C değil de ondan bir sonraki özelliğinin olması lazım.
Başkaları.
Bir şeyin olması lazım. Böyle tarama
Ya
Evet.
gibisi bir şey. Herkese.
Ondan sonraki de var da. Onun işte ne
işte son özelliğin ya. E- En çok stamina isteyen.
Ha son özelliği mi? Ha tamam. En çok staminası.
Oh, no, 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 no.
Çok stamina isteyen özelliğin.
Envanterimde dört tane duş var, üst üste çıktı ya.
Bakayım bunun Z'si ne? Bu. Bilimi ne? Bu. İkisi de aynı.
T'sini kullan, T'sini.
Kestiniz mi?
Manam yetmiyor.
Akoynu'yu mu?
Ne zaman anlatacak?
Evet.
Galiba. C B'si kesebilir misiniz?
Mana yükselt o zaman.
C B'si.
Zaten ona basıyorum her şeyi.
Oho.
beş yüz elli beş falan oldu.
C B C keseli dört dakika oluyor.
Ben de Saber